Bakım olur. Ama işte adam efendim kabak kafası da tıraşlı veyahut da kel, ense de güzel böyle, şaplığa müsait. Ondan sonra öbürü de keyfinde zevkinde oturmuş. Bir tane de deli aptal bir çocuk bulmuş orada. Ona da para veriyor. O da zaten parayı alsan git atla desen atlayacak. Git diyor, parayı veriyor şuna. Şuna bir çaplat gel diyor. Adam da haberi yok orada. Tokatın nereden geldiği, niye geldiği bir şey anlamıyor. Bir yiyor kafasına tokadı. Lan bir dönüyor, ulan koşuyor moşuyor, deli ondan çabuk koşuyor. Kaçıyor. Ne iş ya diyor bu. Bir daha, bir daha. Ya arkadaş bunu bir çözelim dedi ya, kalktı. Bunu kim vuruyor bana dedi. Ne istiyorlar benden yani. Ensesine tokat atıp kaçıyor. Geldi orada bir tane akıllı ona dedi ki bak kardeşim. Şu, o herifi gösterdi. Bunda bu para varken, sende de bu ense varken daha çok yersin dedi. Yahudi'de bu para varken, Hristiyanlarda, Yahudi'de bu kadar azim, bak herifler hiç lüks düşkünü değil. Paralar stok. Dünya yönetiminde paraları, borsaları indirip kaldırma, hükümetleri devirme, bütün dünya ülkelerindeki her konuda söz sahibi olmak için adamların bizim gibi ayranı yok içmeye bilmem neyle gider, bilmem nereye. Değil ki! Biz de hemen üç beş lira, hemen yeni cep telefonu, hemen arabayı değiştir. Ondan sonra biraz daha zenginlerse karıyı değiştir. Ondan sonra böyle, bizim Müslümanlar acayip çiçek gibiler mübarek. Böyle gül gibi açtıkça açıyorlar yani. Biraz zenginlediler. Ulan bu dünyanın Yahudisine karşı, gavuruna karşı. Allah güç hazırlayın, kuvvet hazırlayın, silah hazırlayın buyuruyor. Kurban olduğum namaz nasıl farz, silah öyle farz. Biz bu memleketi nasıl kalkındıracağız? Rahmetli Erbakan hocamızın projeleriydi. Nasıl sahi ağır sanayi, nasıl fabrikalar, silahımızı kendimiz yapalım, lastiğimizi bile. Ya Kıbrıs Harbi'nde lastiğimiz yok. Uçağımız olsa ne olacak? Lastik ihtiyacından inemiyoruz aşağı. O zaman o zındık Kaddafi'den lastik almak için biz devamlı sükunet, sekinet. Sana ne diyorum? Nasrettin Hoca ne demişler? Efendim, olduğu bir mecliste demiş, karısından korkmayanlar şu tarafa geçsin, karısından korkanlar bu tarafta kalsın. Herkes korkanlar tarafına geçmiş. Nasrettin Hoca kalmış tek orada. Sen hoca demiş, sen karından korkmuyor musun? Ben evden çıkarken karı tembih etti demiş, kalabalığa karışma. Bu taraf kalabalık oldu demiş. Şimdi sen kalabalıklara karışma, sakin ol, efendim şeyini muhafaza et, vakarını sövseler, saysalar cevap verme. Bana ne, sakalı uzuna bak, vay işitçi bilmem ne.